Merhaba, bugün Paramparça'nın setindeyiz. Candan karakterine hazırlanıyoruz. Karavandayız. Önce makyajımızın bazını hazırladık. Ufak tefek rötuşları kaldı. Allık ve ruj detayımız kaldı. Saçın da bazını hazırladık. Biraz sonra topuz için saç bölümüne geçeceğiz. Kostüm için de hazırlıkları tamamladıktan sonra çekime hazır olmuş olacağız. Burada ufak bir detaydan bahsetmek istiyorum sizlere. Genelde e, Candan karakterinin makyajında Make Up Forever, M A C, NARS ürünleri kullanıyoruz. Ama dün hepimizin aklında bir ruj rengi vardı ve o ruj rengini bulamadık kendi ürünlerimiz arasından ve e, Make Up Forever'ın bir allığı, e, krem allığı vardı yanımızda ve o allığı ruj olarak tatbik etmeye karar verdik. Dolayısıyla da böyle bir renk ortaya çıkmış oldu. Şimdi saç bölümüne geldik. Pıs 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 spreyler sıkıldı. Ee, saçımızı topuz modeline uygun olarak tarıyoruz. Çünkü bu saçın aslında bir devamlılığı var. Daha önce bir sahne çektik aynı saçla. Başka bir sahne için şimdi aynı topuzu yapmak üzere hazırlıklara başladık. Karavandaki hazırlıklarımızı tamamladık. Şimdi Hilton Bomonti Oteli'ne geldik sahnemizi çekmek üzere. Gördüğünüz gibi ben de Candan kostümünü giydim ve çekime hazırım. Sahnemizi tamamladık. Şimdi diğer sahne için ufak tefek değişiklikler olacak. Kostüm değişecek, biraz saçta farklılıklar olacak, bir de makyajda değişiklikler olacak. Onun için hazırlığa doğru yola çıkıyorum. Hazırlıklarımızı tamamladık. Sahnemiz için hazırız. Şimdi gidiyorum. Paramparça setinde bugünkü çekimlerimizi tamamladık. otuz altıncı bölümün sonuna geldik. Eğer soru ya da yorum ya da önerileriniz varsa videonun alt kısmına yazabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.